Adana'nın taleplerini aldık, iş programımızı yaptık ve başlıyoruz çalışmaya.
Ben Denizli Mahalle Muhtarı Sami Öğretmen. Ee, hemen hemen iki yıldır falan asfalt çalışmamız yoktu Denizli Mahallemizde. Sağ olsun Oya Hanım sayesinde şu an Denizli Mahallemizde asfalt çalışmamız başladı. Herkese, ekibine ve Oya Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum.
Muhtarım, evet, biz hizmetlerimize aralıksız devam ediyoruz.
Allah razı olsun. Hizmetlerinizden de şu an memnunuz. Sayenizde şu an hizmete başladık.
Evet, biz de elimizden geleni yapacağız her zaman.
İnşallah devamını bekleriz.
Devam edeceğiz.
Söğütlü Muhtarı olarak mahallemize hizmet etmeye devam ediyoruz. Asfalt çalışması Seyhan Belediyesi tarafından asfalt çalışması başladı.
Ben Denizli Mahallesi'nde bir komşuyum. Yıllardır asfalt olmamıştı. Belediye Başkanımız Oya Hanım'ın sayesinde Allah razı olsun, sağ olsun.